Oyuncak Arabalar Bölüm 5. Evet. Bu hırsızı bulacağız. Aa, aklıma bir şey geldi. Ne oldu Meyta? Bak şuradaki kamera kayıtlarına bakalım gizli. Aa, burada gizli kamera mı var? Evet. Şimdi gidiyoruz. Bir dakika. Bilgisayara ben gireyim. Bakayım. Ana. Bakıyor musun? Hani ne oldu? Vay. O kim ya o kamyon? Eski düşmanım. Şimdi ondan bu dolabı alacağım. Bundan bu kim? Yani ben tanımıyorum ki bunu. Sen tanımazsın. Çünkü bu benim eski düşmanım. Evet. O dolabı oradan almaya gideceğiz. Bölüm sonu. Devam edeceğiz.